Merhaba, bu videoda size yirmi dört Haziran'daki Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek dolunaydan bahsedeceğim. Aylık yorumda bununla ilgili kısacık bir, bir satır bütün burçlar için konuşmuştum ama daha detaylı anlatılmayı hak eden bir dolunay. Hak eden derken aslında sıkıntılı bir dolunay benim gözlemlediğim kadarıyla ama çok önemli yapıyor bu onu. Dolayısıyla zaten bu ay güneş tutulmalarının ardından gerçekleşen ilk dolunay bizim böyle ilk tutulmaların ilk etkilerini gözlemlemeye başladığımız dolunay olduğu için de çok önemli. Oğlak Burcu'nda olduğu için ayrıca önemli çünkü Oğlak Burcu somut olan bir şeyleri anlatır. Somut olduğu zaman bir şeyler hani biz daha rahat görürüz. İlişkiler aksı etkileniyor. Bu da çok önemli. Yani yükseleni Oğlak olan bir dolunaydan bahsediyoruz. bir yedi aksı. Bu da bizim için hayati önemde, yani çok nasıl diyeyim, görünür etkilerinden kaçamayacağımız türden et, bir farkındalık yaşamamızı veya işte deneyimler yaşamamızı falan anlatıyor. Dolayısıyla bu dolunayı özellikle anlatmak istedim sizlere. Dolunayın haritasına baktığım zaman Plüton'un yirmi altı derecede yükselmekte olduğunu görüyoruz. Neredeyse yükselenle bir derecelik falan bir orbu var. Plütonik bir dolunay. Yani bizim için biraz böyle nasıl psikolojik manada çok kolay bir şeyi anlatmıyor. Zorlayıcı bir gezegen, böyle bir miktar baskı altında hissedebileceğimiz ve başkalarını çok fazla baskı altında bırakabileceğimiz, manipüle etmek isteyeceğimiz, olmasını istediğimiz bir şeyleri değiştirmek adına güç kullanabileceğimiz ama bu örtülü güç. Hani böyle alenen işte şunu yapalım, bunu yapalım, açıktan bir savaş veya bir durum, hani bir mücadele durumunu anlatmıyor. Gizlice manipüle etmekten bahsediyor birilerini veya bir şeyleri. Ama bu tabii ki eş, partner, ortak, iş ortaklarını falan gösteren alandaki Venüs'e de karşıt yaptığı için direkt bize partnerlerle ve iş ortaklarıyla olan ilişkilerimizi anlatıyor. Bu alanda sıkıntıların ortaya çıkacağı, görünür hale geleceği belki ya da işte bir takım güç mücadelelerinin sonuçlarının artık görünür hale geleceği falan bir dolunay. üç derece Oğlak'ta gerçekleşiyor. Whole sign'a göre birinci evde gerçekleşiyor olmasına rağmen açı orbu çok fazla olduğu için, yirmi iki derecelik bir orbu olduğu için yükselende kabul edemiyoruz bunu. on ikinci ev etkisi veriyor. Ama eğer Uranyen haritada bakmak istersek bu bir tür nasıl diyeyim, yükselen kavuşumlu değil de yükselene kare yapan kavuşum etkisi gibi yorumlanabilir bu ama kare etkisinden dolayı çok bariz hissedilecek olan, bireysel manada çok hissedilecek olan bir dolunayı anlatıyor. Yani hem on iki altı aksını hem bir yedi aksını etkiliyormuş gibi düşünebiliriz. on iki altı aksı da biliyorsunuz bir yedi aksı çok görünür olduğu için ve hayat kalitemizi çok etkileyecek şekilde hani cereyan ettiği için çok önemliydi.
altı on iki aksı da arka plan, perde arkası, işte bizim için örtülü meseleleri anlattığı için, çok gözümüzün önünde olmadığı için görmekte zorlandığımız meseleleri anlattığı için sıkıntılı. altıncı evde biliyorsunuz görevlerle, günlük meşgalelerimizle, yapmamız gereken işlerle, angarya işlerle ya da rutinlerimizle, hizmet vermemizle ve hizmet almamızla falan alakalı bir ev olduğu için bu alanda bir takım görünür olacak olan meseleleri anlatıyor. Dolayısıyla oldukça önemli bir dolunaydan bahsediyoruz. Yüce'nin yöneticisi Mars yedinci evde yerleşmiş. Bu ilişkileri yine vurguluyor. Yani yine ilişkilerle alakalı çok fazla, belki gereğinden fazla aktif olmayı veya işte haddimize düşmeyecek şekilde güç kullanmayı veya işte karşı tarafa müdahale etmeyi falan anlatıyor olabilir. Yükselenin normal yöneticisi Satürn de ikinci evimize yerleşmiş. Bütün bunları yaparken ki te- temel motivasyonumuzun hem kendimizi yapılandırmak, kendimizi var etmekle alakalı hem de maddi olarak kendimizi korumakla veya işte maddi olarak çıkarlarımızı gözetmekle alakalı olduğunu düşünebiliriz. Ama bu maddi çıkarlarımızı gözetmenin arka planındaki mesele belki özdeğer duygumuzu tatmin etmeye çalışmak veya işte kendimizi değerli hissetmek, değerli hissedemediğimiz yerde belki hırçınlaşmak veya işte baskı kurmak karşı tarafın üzerinde falan gibi yorumlanabilir. Dolunay Oğlak Burcu'nda olduğu için dedim somut şeyleri anlatıyor. Yani bir takım meseleler artık bu dolunay zamanı, yani yirmi dört Haziran'a doğru zaten Merkür de retrodan çıkmış ve durağanlık evresi de bitmiş olacak biliyorsunuz yirmi dördünde. Diğer videoları da izlediyseniz. Dolayısıyla nasıl diyeyim, daha böyle bariz, net olarak bir takım şeylerin ortada olduğu, görüldüğü ve harekete geçilmesi gerekiyorsa rahatlıkla harekete geçilebilecek bir dolunay. Yani bir şeyin sonuçlarını göreceğiz ve ardından belki bir aksiyon alma şansımız da olacak. Yine whole sign olarak baktığımız zaman haritanın whole sign onuncu evini ve beşinci evini yönetiyor. Yani bu Plüto ile Venüs'ün karşıtlığı hem aşk ilişkilerinde hem de iş ilişkilerinde önemli olacak. Çünkü bu iki evin yöneticisi Venüs, baskı altında kalan alanlar sevdiğimiz insanlarla olan ilişkilerimiz ki bu bence çok hassas bir konu. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ya da iş ortak, yani iş ortaklığı yaptığımız, bizim için iş alanından partnerlik yaptığımız insanlar. İkisi de çok önemli. Her ikisinde de denge tutturmak çok önemli. Neden? Çünkü biz eğer sevgilimizle ilişkili bir şeyle ilgili bir manipülasyon içindeysek sevdiğimiz kişiyi incitme ve ona zarar verme riskimiz var bu açı altında. Yani seviyorsak birini güç savaşı ve manipülasyona ihtiyaç duymamamız gerekiyor. Yani oradaki durumu kontrol etme şansımız yok fazla. Yani karşımızdaki kişiye zarar vermemiz ondan kaynaklanmıyor. Yani şöyle düşünebiliriz bunu. Eğer bir ortada bir sevgi, aşk varsa ve bu sizi dışarıdan çok fazla etkiliyorsa bu onun doğasıyla alakalı. O ilişkide olduğunuz kişiyle alakalı değil. Yani aşkın kontrol edilemez doğasıyla alakası var.
Veya işte tutkunun kontrol edilemez doğasıyla alakası yok. Karşınızdaki kişiyle alakası yok. Dolayısıyla eğer biz karşımızdaki kişiyi kendi bu kontrol edemediğimiz duygulardan dolayı kontrol etmeye çalışırsak orada nasıl diyeyim çok orantısız bir gücü anlamsız bir şekilde kullanmış olacağız karşımızdaki kişiye ve bu ilişkiye de zarar verecek, karşımızdaki kişiye de zarar verecek. Bunun yerine şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bu kişi evet okey burada bir rol alıyor. Ben ona yöneliyorum bir şekilde duygusal manada ona doğru yöneliyorum veya işte ihtiras manasında yöneliyorum. Bir şekilde yöneliyorum. Ve bu duyguyu ben kendim kontrol edemiyorum veya işte bu duygu beni kontrol ediyor. Bunun o kişiyle bir alakası yok. Yani o kişiye ver, verilecek olan etki sizin o duyguyu doğru kullanmamanız anlamına gelecek. Ne yapabilirsiniz? Karşınızdakini yönetebilirsiniz, baskı altına alabilirsiniz, onu kontrol edebilirsiniz, istediğiniz şeyi yapmaya zorlayabilirsiniz. Bunların hepsini de tuhaf yöntemlerle yapabilirsiniz. Yani bu ama bunun bir faydası olmaz. Ne yapmanız gerekir normal koşullarda bu durumda? O durumu algılamaya çalışabilirsiniz. Hani sizi bu dürtüye sürükleyen duygunun yapısını anlayabilirsiniz. Veya bir miktar o duruma bir şey yapamayacağınızı fark edip teslim olabilirsiniz. Teslim olduğunuz durumda da bu sizde şey duygusu verecek. Bir büyüme hissi verecek. Bu zayıflığınızı idrak etmekten tutun. Yani bütün bütün karşısında zayıflığınız, yani bu sizin hani zayıf olduğunuzdan bahsetmiyorum. İnsan olarak ne kadar aslında bir takım şeylerin içinde etkisiz kaldığımızdan tutun. Bu sistemin içinde bir takım güçlerin ne kadar aslında nasıl bizi değiştirebilecek, dönüştürebilecek becerisinin olduğunu anlamamızdan tutun. Karşımızdaki kişinin de bizim gibi bu işin bir parçası olduğunu ama sadece bir parçası olduğunu idrak ederek yani büyük olan tabloya biraz daha geniş bakabiliriz ve o bizi o tabloya daha yakınlaştırır. Yani bizi büyütür. O tablonun genelini anlamamız bizi büyütür. Dolayısıyla baş karşımızdaki kişiyi suçlamayı bırakabiliriz. Onu manipüle etmek istemeyi bırakabiliriz. Kendi içimize dönüp kendimizi büyütebiliriz bu açı altında. Onun dışında sevginin ve aşkın kendi bir doğası var. E, bu doğayı anlayabiliriz, anlamlandırabiliriz. Bu da nasıl diyeyim, yine bu bizim dışımızda çok büyük bir güç. Sürekli bütün o tasavvufla ilgili anlatılarda işte aşkın yaktığından, işte ne bileyim insanı arıttığından, dönüştürdüğünden, hiç iyileştirdiğinden bahsetmez. Hiçbir sıfat yüklemez. Yakar ve ne yapar? Kendin olana benzetir seni. Aşk kişiyi kendine benzetir. Yani tortularından arındırır. İşte ne bileyim o bir ateştir işte, eritir, yakar, bir şeyler yapar falan yani. Hani bu nedir? Artık sen eski sen olmazsın. Bunu anlatır. İkili ilişkilerde bu tarz bir zorlayıcı süreç var. Yani bunu biz kendi içimizde bir şekilde deneyimleyip büyüme fırsatı olarak kullanabiliriz. Daha sadeleşebiliriz, daha çok kendimize dönüşebiliriz, kendimiz gibi olabiliriz. Bu da çok büyük bir evrimleşme deneyimidir. Tekamüldür yani. Bunu kaçırmamak gerekir. Doğru kullanıp kaçırmamak gerekir. Onun dışında bu iş ilişkilerinde olduğu zaman maddi çıkarlar uğruna karşı tarafı aşırı derecede baskı altına almak şeklinde tezahür edebilir. İkili ilişkilerde, aşk ilişkilerinde nasıl işte biz kendimize dönüşüp güç kazanacak ve değer kazanacaksak, burada da yani bu ikinci tür bahsettiğim senaryoda da maddi meselelerimizden, maddi çıkarlarımız için karşımızdaki ortağımızı, partnerimizi manipüle etmemiz ve onu işte baskı altına alıp yönlendirmemiz şeklinde falan tezahür edebilir. Bu da çok riskli. Çünkü gerçekten karşı tarafın çıkarını koruduğumuz ölçüde fayda sağlayacağımız bir transit. Yani kendi çıkarımızı koruduğumuz ölçüde karşı tarafın da çıkarını korumamız gerekiyor. Neden? Çünkü ortağız, ortak olduğumuz durumlarda aynı gemide olduğumuzun idrakında olmamız gerekiyor. Yani dolayısıyla güç bende, istediğim gibi kullanırım falan dediğiniz noktada aslında daha fazla kendinize zarar vereceğinizi söylüyor dolunay ya da işte bu şekilde davranışlarınızın sonuçlarıyla karşılaşacağınız bir etkiden bahsediyor. Yani ne olabilirmiş? İş hayatımızda ve işte özel hayatımızda ilişkilerimizdeki tutumlarımız, işte manipüle edici tutumlarımızın bize etkisinin döndüğü ve görünür hale geldiği bir dolunaydan bahsediyoruz. Eğer ki doğru kullanabilirsek bu enerjileri, özdeğer, özsaygı ve maddi manada da yüksek yükselme, maddi kazanımlarımızın da artması anlamında yorumlanabilir. Tepe noktasının, yani Placidus'taki tepe noktasının yöneticisi de yedinci evde görünüyor. Dolayısıyla bu da zaten bizim bazı meseleleri ortağımızla çözmemiz gerektiğini, yani ortağımızın tarafında bir takım şeylerin cereyan ettiğini anlatıyor iş hayatında. Bu da işte biraz önce söylediğime bir ek, yani iş hayatında bir takım şeylerin ortaya çıkması, bizi rahatsız edecek şekilde ortaya çıkması ya da işte düşündüğümüzden daha zarar verici olması. Sizin mesela iş hayatınıza zarar verebilirsiniz, kendinize zarar verebilirsiniz bu tutumlar içindeyken de bu bir özel ilişki ise de ilişkinin zarar görmesi anlamına gelebilir bu yerleşim. Yani bu açının devamında eğer ki bu ölçü tutturulamazsa kişinin kariyeriyle falan kendisinin karşı karşıya gelmesi ve ciddi bir böyle nasıl diyeyim karar vermek veya işte zorun, zorlukta kalıp bazı mecburiyetlerle hareket etmek zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz gerçekten gerekiyor. Çünkü bu açının ardından üç beş gün sonra tepe noktasının yöneticisiyle yükselen yöneticisi karşıt yapıyor olacak. Bu da iş hayatında aşırı çalışmayla, aşırı gerginlikle ve kendini ihmal edecek düzeyde enerji kayıplarına falan yol açacak çalışmaları anlatıyor olabilir. Burçlara göre bakacak olursak koçlar için bu kariyer alanında gerçekleşiyor. Bu zorlayıcı etki, Plüton'un etkisi kariyer alanında. Dolayısıyla kariyerden ev hayatınıza doğru gelen bir etkiden bahsediyoruz. Bu sizin kariyerinizi kurtarmak adına veya işte toplum önündeki görünürlüğünüzü daha yükseğe çıkarmak adına veya işte orada kar sağlamak adına iç dünyanızda, evinizde, yuvanızda, yaşadığınız yerde bazı gerilimlere, sıkıntılara yol açabilecek bir görünümü anlatıyor. İşinizle alakalı aldığınız bazı kararların sonuçlarını göreceğiniz bir dolunay zamanını anlatıyor sevgili koçlar. Boğalar ve yükselen boğalar için ise dokuzuncu ev alanında gerçekleşecek. Boğalar bir süredir yurt dışı ile yabancılarla alakalı bazı meseleler varsa gündemlerinde o gündemleriyle alakalı çok önemli sonuçları görecekler. İşte bu bir iş hayatı gündemi olabilir, işleriyle alakalı bazı meseleler ortaya çıkacak olabilir, yurt dışı işleri. Bir takım bilgilerle alakalı sonuçlarla karşılaşılabilir. Bu bilgiler nedir? Yüksek bilgiler. Üniversite hayatıyla falan alakalı olabilir, yüksek öğrenimle alakalı olabilir ya da felsefeyle alakalı, dinle alakalı olabilir. Eğer spiritüel bir öğretiyle alakalı çalışıyorsanız o öğretiyle de alakalı bilgilerin netleşeceği ve farkına varacağınız şekilde hayatınıza geçeceği bir zamanı anlatıyor olabilir. İkizler ve sevgili ikizler, bu sizin sekizinci ev alanınızda gerçekleşecek. sekizinci ev alanı biliyorsunuz biraz önce anlattığım o temaya çok uygun bir tema. Bu dikkat isteyen bir konu sevgili ikizler. Biraz önce bahsettiğim Plüton'un Venüs'le olan karşıtlığını hikayesi sekizinci ev ile ikinci evde de tekrarlanıyor. Yani sizin hem Plüto sekiz teması var, hem Venüs iki teması var. Dolayısıyla burada nasıl diyeyim, özellikle ve özellikle sizin çok dikkatli olmanız gerekiyor. Dikkatli olmak derken yani bugüne kadar belki bir takım şeyler zaten oldu ve siz onların artık sonuçlarıyla karşılaşacaksınız ama bu gerilimli senaryo, gerilimli enerji hala aktif ve sonuçlarla da nasıl diyeyim iki, ikinci ev alanında, yani maddi meselelerle alakalı alanda karşılaşacaksınız. Bu sizin özdeğeriniz, öz saygınız olabileceği gibi kendinize ait değerler ve paralarla alakalı da olabilir. Belki ortaklarınızla, ortak paralarla, yaratımlarla veya işte başka insanlarla yarattığınız krizler alanında farkındalık yaşayabilirsiniz. Bu krizlerin aşılıp anlamlı hale geleceği, yani bir sonraki aya belki çok daha iyi anlayacaksınız ne yaşadığınızı ve ne tür bir kriz deneyimlediğinizi veya işte ne tür bir manipülasyon etkisiyle hareket ettiğinizi ve bunun sizin özdeğerinize ne kadar zarar verdiğini belki önümüzdeki ayki dolunayda daha iyi anlayacaksınız. Bu sizin için çok kritik bir dolunay. Sevgili yengeçler, sizin yedinci ev alanınızda gerçekleşiyor bu dolunay. Eşinizle, partnerinizle, ortağınızla, iş ortağınızla olan bir takım sorunlar şu anda tam olarak gün yüzüne çıkacak ve çözülmeyi bekliyor. Orada ciddi krizler var, orada ciddi güç mücadeleleri var. Bunları çözmek için önünüzde bir sürü açı olacak. Ayın önünde bir sürü açı var bu dolunaydan sonra küçülme fazına geldiğinde. Ve son açısı da Plüto ile olan kavuşum açısı. Dolayısıyla bu kavuşum açısının bazı şeyleri çok iyi anlamanızı sağlayacağını düşünüyorum. İlk başta belki kendinizi böyle çok yaralanmış falan hissedeceksiniz.
Sıkıntılı hissedeceksiniz. Ardından beklemediğiniz türden gelişmeler olabilir. Çok sizi motive edecek, böyle fikirler verecek, destekleyecek türden. Sonrasında ise Plüto ile kavuşacak ve büyük bir değişimin dönüşümü. Zaten Uranüs'te olan üçgeni çok önemli bir değişim dönüşüm enerjisi sağlayacak. Beklemediğiniz şekilde yüksek bir patlayıcı bir enerjiyle. Ardından da Plüto ile kavuşumu o dönüşümün yaşanacağı anlamına geliyor. Şu süreçte sanıyorum partnerlik, ortaklık ilişkileriyle alakalı çok daha fazla farkındalık yaşayacaksınız ve en fazla belki siz öğreneceksiniz bu, bu dolunay enerjisinden. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sizin altıncı ev alanınızda gerçekleşiyor. Bu alanda belki bir takım rahatsızlıkların farkına varılması olabilir. Şu ana kadar belirli olmayan, farkına varmadığınız bir şey başını kaldırıyor ve kendini gösteriyor olabilir. Buna dikkat edin sağlık meseleleriyle alakalı. Onun dışında bilinç dışı alanına doğru bir baskı hissedebilirsiniz. Duygusal olarak kendinizi çok güçsüz, yetersiz, baskı altında, manipüle edilmiş, işte sevilmiyor falan hissedebilirsiniz. Arka planda sevilmiyor hissedebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Bunlar ortaya çıkacak olan duygularınız. Özellikle günlük hayatınızda, pratik hayatınızda olan bazı meselelere dikkat edin. Size yardımcı olan insanların belki bazı şeylerini fark edeceksiniz. Hizmet, size hizmet veren insanların bazı meselelerinin olduğunu, sizin farkına varmadığınız meselelerinin olduğunu fark edebilirsiniz. Ya da işte onlarla olan ilişkinizin belli bir seviyeye gelip yeni bir boyuta geçmesi olabilir. İş ortamınızda, pratik iş ortamınızda bazı şeylerin artık çok net hale gelmesi olabilir. İşin, iş hayatınızla alakalı bazı değişikliklerin artık sizin için nasıl diyeyim çözülmesi olabilir ve yeniden organize edilmesi olabilir. Siz de buna kabul verebilirsiniz veya işte buna bizzat zaten çalışmışsınızdır aktif olarak ve artık sonuçlarını alıyor olabilirsiniz. O anlamda olumlu da kabul edilebilir ama en çok sizin dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum bu dolunayda. Veya dikkat derken dikkat ederek yapılacak bir durum yok. Artık ortaya çıkacak ve kabul edeceksiniz. Yani bu artık olay ortaya çıkma noktasına gelmiş bir olaydan bahsediyoruz. Yani sizin yapacağınız falan bir durum değil. Ee, sadece duygusal manada içe çekilmeleriniz olabilir. Ee, ona dikkat edin. Ee, üzülmeyin yani. Geçecek bu. Kısa bir süreli bir şey ve bitecek. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sizin beşinci evinizde gerçekleşecek dolunay. Uzun zamandır belki böyle bir heyecan yaşamamıştınız. Bu beşinci ev aşk, sevgililerle alakalı evdir, çocuklarla alakalı evdir. Çocuklarınızla ilgili bir takım farkındalıklar yaşama ihtimaliniz var. Çocuklarınızdan manipülasyon yeme ihtimaliniz var. Sizi kandırabilirler, sizi işte istedikleri bir şey yapmak için ikna edebilirler. Siz istemediğiniz halde veya doğru bulmadığınız halde.
Sevgililerinizden bu tarz bir manipülasyon alma ihtimaliniz olabilir. Yani çok ciddi böyle veya manipüle edildiğinizi fark edebilirsiniz bu aşk ilişkilerinde. Yaratıcılığınızla alakalı inanılmaz bir patlama ve kıvılcım yaşanabilir. Bu da çok faydalı bir şekilde kullanılabilir. Güzel bir enerji bu. Bir ortaya çıkışı anlatıyor. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler sizin dördüncü ev alanınızda gerçekleşiyor. Dördüncü ev yani aile köklerinizle, atalarınızla, evinizle alakalı alanda, gayrimenkullerle alakalı alanda, evinizin içinde, hemen yuvanızda gerçekleşiyor. Belki burada çok önemli bir bilgiye erişeceksiniz ve uyanış yaşayacaksınız. Yani bugüne kadar inandığınız şeyin, zannettiğiniz şeyin aslında tamamen bambaşka bir şey olduğunu, asıl gerçekleri başka bir şey olduğunu falan görebilirsiniz. Ve bu sefer çok böyle yıpratıcı olmayacak. Emin olun, çünkü hazırsınız buna. Bunu görmeye ve kabul etmeye hazırsınız. Bu da sizin toplum önünde davranışınızı, duruşunuzu falan alenen etkileyecek şekilde bir tablo oluşturabilir. Ne tablosu bu? Mesela siz kendinizi çok daha değerli ifade etmeye başlayabilirsiniz toplum önünde. Ben aslında çok değerliyim ve çok işte bu hak ettiğimden çok daha azını görüyorum falan gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Sevgili akrepler, sizin üçüncü ev alanınızda gerçekleşecek dolunay. Bu sizin iletişiminizle, kardeşlerinizle, komşularınızla, yakın çevrenizle alakalı alan. Bu alanda bir süredir çalışmalar yapıyorsanız zaten Plüton'un o alandaki hareketi sizi bu alanda çok değiştiriyor olabilir. Ne yapıyordur? Plüto iletişiminizi güçlendiriyordur, derinleştiriyordur ve sizden beklenmeyecek derecede etkili hale getiriyor olabilir. Eğer yayıncılıkla falan alakalı bir şeylerle uğraşıyorsanız, sosyal medyayla, reklamla falan alakalı bir şeylerle uğraşıyorsanız bu alanda bazı şeyler sizin için artık görünür hale gelecek ve kendiniz belki aa işte ben bu kadar çalışmıştım, böyle oldu falan gibi ifade edebilirsiniz. Yazmakta olduğunuz bir kitap varsa onun yayınlanması söz konusu olabilir ve yayınlanıp insanlara ulaşır. Bu da çok keyifli bir görünüm. Oldukça etkili. dokuzuncu evle aranızda bir gerilimli görünüm var. Bu işte bilgi alanının manipülasyonu, bilgi alanının çok ciddi bir karışıklık içinde olduğunu gösteriyor. Yani zihinsel manada çok aktif olduğunuz, oldukça yaratıcı olabileceğiniz, farkındalığınızın çok yüksek olabileceği bir zamanı gösteriyor. Çok verimli bir zamanı gösteriyor olabilir. Faydalanmanızı tavsiye ederim. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sizin ikinci ev alanınızda gerçekleşecek dolunay. Bu maddi değerlerinizle alakalı bazı şeylerin getirilerini göreceğiniz bir zamanı anlatıyor. Çabalarınızın getirilerini göreceğiniz bir zamanı anlatıyor. Yine sekiz iki aksında ortaklarla alakalı bir takım meseleler gündeme gelebilir. Siz bir takım şeyleri kendi karınıza manipüle etmek isteyebilirsiniz. Bu alanda ölçülü olmanız gerekiyor. Çünkü ortaklıklar ve ortaklık, ortak paralar alanı hassastır biliyorsunuz. Ve işte siz karşı tarafı düşünmediğiniz zaman oradan fayda sağlamanız da çok mümkün değil. Oradaki Venüs'e zarar vermeyin. Çünkü Venüs ortak paralar alanında yüksek gelirleri ve iyi anlaşmaları anlatır. Sizin oraya yapacağınız ekstradan bir baskı ve işte manipülasyonsa zarar görmenize neden olabilir. Dikkatli olun. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, Sizlerin birinci evinde gerçekleşecek. Biliyorsunuz zaten bir süredir Plüto ile oradasınız. Çok güçlü ve aşırı derecede baskılı gidiyor olabilirsiniz. Aşırı derecede saldırgan olabilirsiniz iş hayatında. Bu evlilik ilişkileri için de geçerli, aşk ilişkileri için de geçerli, partnerler için de geçerli, ortaklar için de geçerli. Biraz daha dikkatli olmanız gereken bir zamanı anlatıyor. Çünkü siz zaten böyle bir ortaya çıkış, enerjinin bir böyle belirgin hale gelmesi, hedeflerinize ulaşma, isteklerinize erişme falan gibi bir seviyedesiniz. Ama karşı tarafa fazla baskı yaparsanız sadece karşı taraf zarar görmez, siz de zarar görürsünüz. O yüzden burada biraz ölçülü olunması gerekiyor bu dolunayda ama her ne olursa olsun dolunay sizi açığa çıkaracak. Daha görünür, popüler ve işte hak ettiğiniz sonuçları elde etmiş falan olarak görünür hale getirecek. Bugüne kadar yapılandırmış olduğunuz şeylerin görünür hale getirecek. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, sizlerin on ikinci ev alanında gerçekleşecek bu dolunay. Bu sizin gizli kalmış bir takım meselelerinizin açığa çıkması anlamına geliyor. Bunlar sağlıkla alakalı meseleler olabilir, günlük hayatınızla alakalı meseleler olabilir, çalışanlarınızla ve size hizmet verenlerle ilgili meseleler olabilir. Ailenizle, köklerinizle ve atalarınızla alakalı bazı meseleler de gündeme gelebilir ve onlar da ortaya çıkabilirler. Sizin on ikinci evinizdeki dolunayın yöneticisi birinci evinizde. Dolayısıyla bu alandaki farkındalıklara karşı çok güçlü olacağınız bir zamanı anlatıyor. Ailenizle, atalarınızla, köklerinizle ilgili bir değişiklikse, bir takım sıkıntılar varsa o alanda, onları ele alıp sizin çözme şansınız var. Çok güçlü bir şekilde bir tutum sergileyebilirsiniz bu ortaya çıkan meseleye karşı. Bu bir hastalıksa bu hastalığa karşı da aynı şekilde çok net ve çözümsel bir, çok güçlü bir tepki verebilirsiniz. Böyle bir şansınız var neyin ortaya çıkacağıyla alakalı olarak. Umarım iyi şeyler ortaya çıkar. Ve siz de hani ona göre bir takım tepkileri çok sert veya çok güçlü tepki vermek zorunda kalmazsınız. Ama çok önemli bir zamanı anlatıyor bu. Çünkü manipülasyon etkisi var demiştim. on ikinci evinizdeki çok yüksek oktavlı bir gezegenin altıncı evdeki daha düşük oktavlı bir gezegene açısından bahsediyoruz. Dolayısıyla o alanı sizin manipüle etme şansınız var. Yani normal koşullarda ikili ilişkilerde yapmayın, işte manipüle etmeyin, ortağınızdır, partnerinizdir veya işte aşk ilişkisinde falan yapmayın falan dediğimiz şey sizin için burada geçerli değil. Neden? Çünkü bu bir hastalık enerjisi ise eğer orada sizin atıyorum Venüs gezegenini dişilikle alakalı alırsak dişilikle alakalı bir takım organlarınızdaki bir takım sorunların belki de manipüle edilip yok edilmesi falan gerekecek ve böyle bir enerji var orada gibi yorumlayabiliriz. Bunu anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani herkes için geçerli değil bu manipülasyon kötüdür. Hayır, bazen manipülasyon iyidir ve bu işte cerrahi bir operasyonu anlatıyor olabilir sizin için. Ve bu da sizin için güçlü bir yerleşimi gösteriyor. Yani sizin güçlü olacağınız bir yerleşimi gösteriyor. Çünkü bu etkiyi yaratacak olan gezegen sizin birinci evinizde.
yönetici olarak bulunuyor. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sizin on birinci evinizde olacak dolunay. Dolayısıyla bu iş hayatınızda çevrenizdeki insanların, iş arkadaşlarınızın, kabilenizin, ortak, orta, ortamı paylaştığınız insanların, işten kazanımlarınızın, maddi gelirlerinizin böyle çok güzel bir şekilde ortaya çıkacağı, aa işte süper alkışlayın falan şeklinde kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, başarılı hissedeceğiniz bir Oğlak dolunayı. Çok şanslı bir görünüm, keyifli, yaratıcılık alanına da bir karşıt yapıyor. Dolayısıyla bu sizi daha da yaratıcı, daha da şevkli, daha da motive falan hale getirebilir. Oldukça keyifli bir dolunay zamanı sevgili balıklar. Çalışmalarınızın getirilerini kazanacağınız bir zamanı anlatıyor. yirmi dört Haziran dolunayıyla ilgili yorumlarım bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sorularınızı ve yorumlarınızı yorumlar bölümüne yazın. Onları cevaplayacağım. Dün akşam itibariyle bin aboneye ulaştık. Bu benim için harika bir başarı. Sizin sayenizde tabii ki. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.